Merhabalar, Fatma Hanım'ın Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün basit yalancı mantı tarifi yapacağız. Şöyle şu makarnalarımız var biliyorsunuz. Bunları alıyoruz. Daha önce de bunların içlerini doldurarak yaptım. Şimdi hiç öyle uğraşmıyoruz. Mesela öğrencilerin, bekar yaşayanların hemen yapabileceği kolay bir tarif. Suyumu koydum buraya. Suyum kaynayacak, makarna suyum. O kaynasın. Şöyle içine bir tatlı kaşığı tuzumu ettim. Bir yemek kaşığı da sıvı yağımı koydum. Ve şimdi kaynayacak o. Burada da üzerine yapacağım kıymalı harcımı hazırlayacağım. Aynı karnıyarık gibi yapacağız. Öncelikle tavama şöyle iki buçuk üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı aldım. Tavamın altında yaktım, ısındı. Ve şimdi burada doğradığım soğanlarım var. Soğanlarımla şöyle kıymamı biraz kavuracağım. Şöyle güzelce. Pratik bir tarif. Dolduracağız diye uğraşmayacaksınız. Hemen böyle acıkan gençlerimize, ev halkına, aniden gelen misafirimize bile yapabilirsiniz. Yanına güzel bir çorba. Bir de bu harika. Şimdi bunu biraz kavuralım. Şöyle orada da suyumuz kaynaya dursun. Soğanlarım biraz diriye gitti ve hemen içine yanımızda bulunan kıymamızı ilave edeceğiz. Şöyle. Evde kalanları değerlendiriyoruz. Evet, kıymam ve soğanım kavrulurken burada makarna suyum kaynadı. Hemen makarnamızı ilave edeceğiz. Şöyle makarnalarımı kaynayan suyuma ilave ediyorum ve ara sıra karıştırarak bunların pişmesini sağlayacağız. Sonra da süzeceğim. Şöyle kontrollü bir şekilde kapağımı da geniş koyayım, taşmasın. Ara sıra karıştırarak onu pişiriyorum. Burada da kavrulan soğanımla kıymama. Tabii bu kıyma oranını çoğaltabilirsiniz. Bizim evde bu kadar vardı. Ben değerlendirmek istedim. Hem de şöyle akşam yemeğine harika iftarlık olabilecek şekilde çorbamız var. Yeşillik, salata, turşu derken güzel bir de içecek. Harika bir kolay tarif. Şimdi bu böyle olurken hemen e, doğradığım kırmızı ve yeşil biberlerimi ilave edeceğim.
Ve şimdi biberlerimi ilave edeyim. Kırmızı, yeşil. Benim kırmızı biraz azdı. Yarım daha doğrusu. Siz onu çoğaltabilirsiniz. Şöyle hepsini yapalım, kalmasın. Ve şimdi bunlar kavrulurken hemen iri bir tane domatesim var. Küçük olursa iki üç tane doğrayın. Bunlar biraz kavrulsunlar. Orada makarnam haşlanırken biz burada şöyle bayağı bereketli oldu maşallah. Bakın biberleri de ilave ettim. E şimdi doğradığım domatesimi ilave edeceğim. Dediğim gibi büyük olduğu için ben bir tane doğradım. Küçük olursa siz üç dört tane doğrayabilirsiniz. Ve bununla da biraz şöyle karıştırayım. Ardından evet şöyle şimdi birazcık makarna suyunu alacağım. Makarna suyuyla biraz böyle bunların hepsi pişsin. Suyunu iyice çeksin. Hiç çiğlik kalmasın. Makarnama da bakıyorum kontrollü bir şekilde. Kapak kapatabilirsiniz. Ya da böyle hemen parlı ateşte hepsinin pişmesi için suyunu çekene kadar ara sıra da karıştıralım böyle. Evet, bu aşamada yeterince tuzumu ilave edeceğim. Makarnamda var ama suyuna kattım. Şöyle güzelce tuz oranını bunda ayarlıyoruz. Makarnamızı da kontrol ediyoruz haşlanırken. Toz biberi yapıyorum. Hem lezzeti hem rengi anlamında şöyle bir çay kaşığı kadar. Ve hemen karabiberimi ilave edeceğim. Yine aynı şekilde şöyle bir çay kaşığına yakın karabiberimizi ilave ettik. Pul biberimizi ilave edelim şöyle. Sevdiğiniz baharat varsa onları katabilirsiniz. Ve birazcık daha kekik ilave edeceğim. Çok değil. Şöyle. Ve şimdi bunları bir karıştıralım. Şöyle muhteşem oldu. Bakın böyle bile yenir. Oh, kokusu mutfağa her yere yayıldı maşallah subhanallah. Görüntüsü de muhteşem. Mis mis maşallah subhanallah. Şimdi makarnama da bir bakayım. Şöyle. Bu pişirme şeyini biliyorsunuz, herkes kendi damak lezzetine göre yumuşaklığını ayarlasın. Ve şimdi bu aşamada hemen doğradığım maydanozlarımı ilave edeceğim. Şöyle.
Karıştıralım. Ve artık harcım hazır. Makarnamın üzerine yapacağım harcım. Bunu bir kenara alayım ben, soğusun. Şöyle. Evet. Evet, şimdi makarnamı alıyorum artık. Ee, istediğim yumuşaklığa geldi. Şöyle bir süzelim. Her ne kadar soğuk su etmeyin deseler de biz alıştık. Yapıyoruz. Şöyle ve şöyle tencerenin üzerine alayım. Burada süzülsün. Bunlar soğurken bu burada süzülüyor. Kıyma harcımda böyle ara sıra karıştırıyorum. Soğusun. Ben de hemen burada yoğurdum var. Şöyle göstereyim. Bunları iyice şöyle bir karıştıralım. Eğer çok katı olursa birazcık su ilave edebilirsiniz. Daha akışkan olsun diye. Çok değil, şöyle hemen iki yemek kaşığı kadar şöyle su ilave ettim. Yarım çay bardağı gibi daha şeffaf oldu. Ve dediğim gibi sarımsağı sevmiyorsanız rendeleyebilirsiniz. Ama biz alışkın olduğumuz için şöyle hemen doğruyorum ben. Şöyle tuz mantıda, şey makarnada var. Kıymalı harcımda var. Yoğurda katmayacağım. Ama yok biz seviyoruz derseniz e, tuzu buna da bir tiske atabilirsiniz. Genelde cacıya macıya atıyorlar. Ben atmıyorum artık. Tansiyon her şey olduğu için şöyle artık yoğurdumuz da hazır. Hepsi soğusun. Evet, şimdi haşladığımız, süzdüğümüz makarnalarımızı sarımsaklı yoğurdumla buluşturalım. Güzelce bir karıştıralım. Şöyle. Evet, şöyle artık karıştırdığımız makarnalarımızı servis yapacağımız tabağımıza alıyoruz. Şöyle. Üzerine de hazırladığım bu harcımdan yayıyorum. Gerçekten çok muhteşem oluyor. Hem lezzetli hem çok güzel. Hem de dolduracağız diye uğraşmıyorsunuz. Doyurucu. Muhteşem bir tarif. Şöyle güzelce ayrıyetten tereyağı yapıp yine üstüne gezdirebilirsiniz. O da sizin tercihiniz. Şöyle.
Evet. Evet, şöyle hazırladığım tereyağlı biber sosumu da şöyle gezdiriyorum. Evet, artık yalancı mantımız hazır. Evet, başta da söylediğim gibi ana yemek olarak bunu verebiliriz. Yanında çorbamız, yeşillik, salata, turşumuz olduktan sonra herhangi bir komposto içecek. Artık menümüz hazır sayılır. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.